أي حاجة تيجي من ريحة الحبايب بتطمن قلبي اللي مشغول عاللي غايب، كلمتين يتقالوا منه ولا عنه يطمن قلبي اللي مشغول عاللي غايب. أي حاجة تيجي من ريحة الحبايب بتطمن قلبي اللي مشغول عاللي غايب، كلمتين يتقالوا.
لما سار المركب نساني، ساروا دمعي ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيم الولهانة، يا تيم الولهانة، يا طيبة يا طيبة يا Fidanlarım vardı, hayallerimi dallarına astığım, yapraklarını gözyaşı olmuş dualarımla suladığım fidanlarım vardı. Çölü bahara çevirmeye kararlı söğütlerim, gökten rahmet yağmurunu çekip indirme azminde meyveleri yıldızlar, yaprakları göktaşları fidanlarım vardı. Yaprakları göktaşları fidanlarım vardı, şeytanlar taşlamak.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız?
Bu taraflara gelirken de Efendimiz kendi devesini veriyor abiler. Ve diyor ki devemin çöktüğü yere mescidimi inşa et ya Muaz diyor. Ve işte günler süren yolculuktan sonra deve bu bahçede şu taş göreceksiniz dışarıda. O taşın olduğu yere çöküyor ve hemen Muaz bin Cebel Hazretleri mescidini buraya inşa edip faaliyetlere başlıyor. Ve İslam'ın dördüncü mescidi oluyor. Yani bilinen, yer olarak bilinen. Bu şekliyle değil tabii ki. Fakat yer olarak burası. Muaz bin Cebel Hazretleri namaz kıldırdığı yer burası. Fakat daha sonra gelen bütün İslam devletleri Osmanlı'ya kadar herkes camiye bir şeyler katmış ve bu hale getirmiş. Her gelen büyütmüş, biraz daha güzel.
حاجة تيجي من ريحة الحبايب بتطمن قلبي اللي مشغول على غايب، كلمتين يتقالوا منه ولا عنه يطمن قلبي.
يشهد على عيناتنا في جناته.
Hacı amca şöyle dursaydın seni bir çekecektim.
Bina yok, yapı yok. Burada Ebrehe'nin yaşadığını biliyoruz. Ebrehe'nin yaşadığı yerde burası tabii. Habeşistan'ın Yemen valisi olan Ebrehe burada yaşamış.
Çekeyim.
Ee, inşallah vaktimiz olur. Onun e, kilisesini diyelim artık. E, yaptığı yer de burada. Ama tabii şu an kiliseden bir kalıntı yok. Sadece yapılmış olduğu yeri biliyoruz.
لسه سامع كل كلمة قالها ليا، لسه شايفه زي ما يكون بين ايديا. اه يا شوق خليك بقى حنين عليا، وريح لي قلبي اللي مشغول على اللي غايب. اي حاجة تيجي من ريحة.